Herkese evimin salonundan merhaba demek istiyorum. Birçoğumuz evde egzersizlerimize devam ediyoruz. Bir süre sonra da zaten bu kötü günlerimiz geçip dışarıya, dağlara, taşlara kendimizi vurduğumuz, koşularımıza devam ettiğimiz günlerin geleceğini zaten biliyoruz. Şimdi aslında bu dezavantajlı durumu avantaja çevirebilme, sakatlığımızı giderebilme, eğer vücudumuzdaki herhangi bir noktada bir problem varsa onu dinleyebilme olarak geçirebileceğimizi düşünüyorum açıkçası. O yüzden sizlere ayak altındaki fasyanın esnekliğinin ne kadar önemli olduğunu ve bu anlamda koşu performansınızın da artacağını ya da ayak bileğinizde, ayak tarak kemiğinizde ya da herhangi bir ayağınızdan dizinize doğru gelen bir ağrının neden olduğu bölgelerdeki e, noktaları iyileştirmeye yönelik bu videoyu hazırlamak istedim. Şimdi ayakkabılarımızı çıkararak öncelikle başlayacağım. Yanımda neler var? E, Vilada sopam var. E, ayaklarımla ilgili hareketleri yapmam için bir pedim var. Kalemim var. E, Vilada sopan yoksa e, bir tane cam şişe olabilir. Cam şişe yoksa pet şişe olabilir. İçi buz olursa daha rahat edersin. Ama e, Seda ben yok profesyonel olarak zaten antrenman yapıyorum, bu tarz e, materyaller evimde var diyorsan da ufak küçük bir roller'ım varsa bununla da hareketlerimi göstereceğim, yapabilirsin. Şimdi çoraplarımı da çıkartıyorum. Bir de yanında eğer tişört ya da ufak bir çarşaf ya da havlu olursa çok sevineceğim. İlk önce zaten çorapla birlikte hareketlerimi de göstermiş olacağım. Şimdi var olan vücudumuzdaki kaslarımızın bağlantı noktalarındaki kasın üstündeki o sakızımsı madde fasyanın ne kadar e, rahat ederse sizin ayak bileğinizin ne kadar güçlü, ne kadar hızlı tempolu gittiğinizi ve m, sakatlık riskinizin ne kadar azaldığını kendi vücudunuzda görmenizi istiyorum. Şimdi şöyle pedimi indirdim yere ve ilk önce koşudan geldiğimi düşünüyorum. Antrenmanımı yaptım. Ayaklarımda çok fazla ağrı var. Sadece antrenman yapanlar için değil, e, gün içerisinde çok fazla stiletto giyen, kösele ayakkabı giyen hanımlar ve beyler e, de bunu yaşadığına eminim. Parmaklarımı büküyorum ve büküp biraz olsun kuvvet, vücudumun kuvvetini verip esnetmeye çalışıyorum. Şimdi birçoğunuzun parmağı kıvrılmıyor bile olabilir. O zaman eyvahlar olsun. Bu egzersize hemen başlarsanız harika olur. Şöyle eziyorum esnekliğini. Evet, kazandırmaya çalışıyorum. Bileğimi çeviriyorum. Çıplak ayakla ve yumuşak bir zeminde, yani e, yastık gibi yumuşak gibi düşünmeyin. Böyle bir pedin üstünde ya da matın üstünde, minderin üstünde yaparsanız ya da hiç yoksa evde havlunuzun üstünde de uygulayabilirsiniz. Bileğimi çeviriyorum. Evet.
Şu anda zaten ayak bileğim ısındı. Ayak bileğimin üstünden, tarak kemiğimin üstündeki o fasyayı hissettim. Oturuyorum. Şimdi ilk önce çorapla başlayacağım. Çünkü çorap daha hafif olduğu için çorabımı parmaklarımla tutmaya çalışıyorum. Diğer ayağımla da tutmaya çalışıyorum ve bırakıyorum. Tekrar tutmaya çalıştım ve bırakıyorum. Tekrar tutmaya çalıştım, bırakıyorum. Tekrar tut. Şimdi kaldır, bekle. Tekrar kal, bekle. Parmağınız ne kadar güçlüyse ayak bileğiniz o kadar güçlü. Ayak bileğiniz ne kadar güçlüyse quadricepsleriniz o kadar güçlü. Hamstringleriniz o kadar güçlü ve siz o kadar güçlü bir koşucusunuz demektir. Şimdi daha ağır olan tişörtüme geçiyorum. Katladım. Şimdi bununla birlikte aslında tişörtümü parmaklarımla katlamaya çalışıyorum. Tamam. Olabildiğince buruşturdum, buruşturdum, buruşturdum. Hop, tekrar açıyorum. Ucundan başladım. Olabildiğince tişörtümün tamamını parmaklarımla katlamaya çalışacağım. Şimdi olabildiğince katladım. Bununla tutmaya çalış ve bekle. Evet, tekrar bırak. Tekrar tutmaya çalış, kaldır, bekle. Zaten beş tekrar kadar yaptığında parmaklarının ne kadar ağrıdığını ve aslında orada da bir kasın olduğunu, o bölgedeki anlattığım kasın üstündeki o fasyayı hissedeceksin. Şimdi bununla da işim bitti. Vücudum gayet ısındı diye düşünüyorum. Şimdi ben bunu kullanacağım ilk önce. Eğer böyle bir materyalin yoksa yine söylüyorum, sen direkt bilada sopasını kullanabilirsin. Bilada sopasını kullanmazsan da boş bir şişe ya da dolu olabilir. Cam olması aslında çok güvenlikli değil. O yüzden hani çok fazla baskı uyguladığınızda patlatabilirsiniz, Allah korusun. O yüzden e, cam olmaz, pet şişe olur ama pet şişenin içerisinde su dolu, buz bir su dolu e, pet şişe olur. Rahat edersiniz. Şimdi tekrar pedimi alıyorum. Koydum. Şimdi ayak altımı ezeceğim. Ayağımın dış kısmından. Evet, mesela şu anda burada bir ağrım var. Ağrının olduğu o noktada bekliyorum. Ortalama yirmi saniye kadar beklersen o kendini tekrar açmaya başlayacak ve o ilk bastırdığındaki acı azalmış olarak devam ettiğini göreceksin. Ee, ağrı tetik noktalarını kendin bulacaksın. İlla senin, yani dışta olmaz ağrın, içte olur. İçte olmaz, topuk kısmında olur. Her nerede olursa onu bulman gerekiyor. Topuk dikeni varsa lütfen bu uygulamayı topuğuna yapma. Daha da çok tetikletebilirsin.
O noktayı. Mesela döndür, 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 döndür. Ayağının dışından içine. Eğer zaten bir de düz tabansan bunu bilakis yapman gerekiyor. Doktora gittiysen zaten kesin önermiştir ve günlük aslında ofiste bile yapabileceğin, şu anda hepiniz evde çalıştığınız için söylüyorum. Ayakkabınızı çıkartıp, terliğinizi, çorabınızı çıkartıp hemen işte dediğim gibi bu materyale gerek yok. Hemen bir tane vileda sopası, oklava olur, merdane olur, hangisini kullanmak istersen hemen mesela bu kaydı. Şöyle, benimki yanaşmadı çünkü arçım çok açık. E, düz taban olanlar gayet yapabilir ama dışına yapabiliyorum. Gayet oturup bilgisayarında işini yaparken çıplak ayakla bunu oturduğun yerden direkt uygulayabilirsin. Yine söylüyorum, yoksa şişene koyabilirsin. O mesela şişe daha pratik oldu benim için. Yüksek olduğu için. Soğuk olduğu için de antrenmanlardan sonra aslında toparlanabilmen için de gayet iyi bir etki yaratır. Şimdi tüm bunları yaptıktan sonra bir tane kalem alıyorsun. Kalemin arka kısmıyla başlıyoruz ilk önce, sivri kısmıyla değil. Eğer çok canın yanarsa lütfen çorabını giy. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi aslında bununla birlikte ayağımın altındaki kaslarımı hissetmeye çalışıyorum. Eklem noktalarına sakın bastırma. Şimdi hepimiz e, evde olduğumuz için kimse artık masaj terapistine gidemiyor. Refleksoloji yaptıramıyor. Ne yapacağız? Evde kendi refleksolojimizi kendimiz yapacağız. Şimdi her bir noktana dokundun değil mi? Okey. Şimdi ne yapıyorum? Kalemle birlikte şöyle sıyırıyorum ayağımın altına. Sıyır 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 şöyle üstüne doğru. Mesela parmaklarının üstüne doğru. Evet. Tarak kemiğine gel. Zaten hissedeceksin acıyı, yanmayı. Mesela benim şu dış kısımda ciddi bir yanma var. Oraya biraz daha sürtüyorum. Ee, kurşun kalem, tükenmez kalem fark etmez. Fakat tükenmez kalemler köşeli oluyor ya da dışında işte sapı oluyor. O yüzden tahta yuvarlak, silindir, köşeli değil silindir bir e, kalem kullanırsan gayet senin için iyi olur. Şimdi ne yapıyorum? Ayak parmaklarımın altına bakın parmağımla uyarıyorum. Evet. Aslında her bir nokta iç organlarımızın bir noktasına işaret. Evet. Şu kısımlara direkt yine kalemle giriyorum. Ortalara girebilirsin istiyorsan.
Evet. Şimdi belki ya bu kız ne yapıyor ya, saçmalamış mı falan diyebilirsiniz. Efendim, refleksoloji bilimini açın, okuyun ve neden bunu yaptığımı e, bilimsel olarak anlamaya çalışın. Şimdi e, bir masaj terapisti olmadığım için evet eğitimim var. Hem üniversiteden hem özel sektörden. Fakat bu benim e, kendi alanım olmadığı için çok da fazla konuşmak, bu anlamda bilgi vermek haşa üstüme düşen bir nokta değildir. O yüzden sadece uygulamayla vücudunuzdaki sizi kendinize e, tanıtmakla mesulüm. Ayak altınızla tanışın. Ayak altınızdaki noktalarla gözünüzle olan bağlantısını, karaciğerle olan bağlantınızı, omurganızla olan bağlantınızı hissetmeye çalışın. Ve bunu yaptıktan sonra bu gece bebekler gibi nasıl uyuyacağınızı görün diyorum. Şimdi sivri uca geçiyorum. Yine söylüyorum, çorabını giyebilirsin eğer canın acıyorsa bak. Sivri uçlu aslında ayağımın altına sinyal gönderiyorum. Çünkü birçoğumuz, yine söylüyorum, evde olduğumuz için birçok e, hareket e, alanımız kısıtlandığı için günde belki on beş yirmi bine yakın adım atıyordunuz. Ama evde bunlar dört bin beş bin adıma e, indiği için kalp ve dolaşım sistemi de aslında biraz yavaşladı. Dolaşım sistemi yavaşladıkça toplar damar pis kanı geri kalbe gönderemiyorsa, damarlarla ilgili sorun yaşıyorsan demek ki ne ayağında bayağı bir pis kan birikiyor. E, kan devilasyonun çok hızlı olmuyor. Buraya çok fazla oksijen gitmiyor. Gitmediği için de ki buradaki kasların çok da fazla artık çalışmıyor. Atıl durumda demek. Ben ne yapıyorum? Hop sinyal gönderiyorum. Hey buradayım bak. Farkında mısın? İşlevini yap diyorum. Evet. Tekrar uyarıyorum. Parmaklarımı uyardım. Ve gayet son derece baktığımda sol ayağımdaki rahatlamayla şu anda sağ ayağım gayet küçük ve ağır gibi olan hissini fark edebiliyorum. Şimdi son olarak da size aslında bu silikonları göstermek istiyorum. Birçok e, hanımlarda daha çok fazla görülen ama tabii ki de beylerde de olan şu baş parmak dönmesi var ya, diğer parmaklara yatıyor ve şurada bir kemik çıkıyor. Hanımlar, E, lütfen bu kemik çok fazla ilerlemeden bunu yavaşlatmanız gerekiyor. E, genetik olabilir, giydiğiniz ayakkabılardan dolayı olabilir ve birçok sporcuda fazla ayakkabının içinde kaldığından ve fazla darbeli şekilde e, kullanımdan dolayı yapıyor olabilir. Birçok nedeni var. E, benim çok fazla olmasa da farkındayım ki çok hafif derecede dönmeye başladı. O zaman ne yapıyorum? Silikon parmak arası. Tüm medikalcilerde bunu bulabilirsiniz. Araya yerleştirdim. Direkt E, ayağımın dış e, kemik kısmına yerleştirdim. E, ve gayet bunun diğer tarafa yatma hızını yavaşlatmış olacağım. Zaten silikon olduğu için çok yumuşak ve rahat. Hatta ve hatta ben artık çok alıştığım için e, ve beni çok rahatsız etmediği için ve giydiğim ayakkabının da ön tarak kısmı geniş bir ayakkabı kullandığım için ben direkt çorabımı giyip ayakkabımı giyip hayatıma devam edebiliyorum. E, hatta bunlarla koşabiliyorum. Ama bu şu değil ki evet gidin koşun. Hayır, sizde ağrı yapabilir ve açınız çok yüksekse zaten mutlaka ağrı yapar. Sakın bu şekilde uygulamayın. E, gece e, yatmadan önce kullanılan atelli olanları var. Onları da kullanabilirsiniz. Çok yüksekse eğer açınızın dönüşü e, kullanabilirsiniz. E, çıkartıp direkt e, yıkadığınızda sabuna bile gerek yok. Suyun altına tuttuğunuzda temizliği gayet kolaydır. E, ve gün içerisinde de rahatlıkla belki arada bir iki saat çıkartıp tekrar takabilirsiniz. Şimdi e, ayak sağlığınız ne kadar iyiyse aslında siz o kadar iyi bir omurgaya sahip, iyi bir performansa sahip bir sporcu, bir insan, bir e, toplumda e, yaşayan bir yaşı ilerlemiş bir birey oluyorsunuz. O yüzden umarım bu video sizin için son derece verimli geçmiştir. Uygulamaları yapıp e, hayatınızdaki gelişmeleri görmenizi çok dilerim. E, bir kusurum varsa affola, sevgiyle ve saygıyla kalın. Kolay gelsin.